Birazdan pizza gelecek.
Ne dedi o?
Pizza gitmiş. Evet.
Evet öyle dedi. Pizza gelecek dedi değil mi? Ben yanlış duymadım. Peki biz sipariş vermedik. Kim geldi? Kim getirecek pizzayı?
Anne.
Efendim?
Abi gitmiş.
Anneciğim abi getiremez. Abinin getirmesi için önce bizim arayıp sipariş vermemiz lazım. Vermedik ki sipariş. Ne getirecek abi? Ne?
Mama. Abi.
Anneciğim tamam anladım da mama için önce bizim sipariş vermemiz lazım. Canı pizza çekti herhalde. Hayal kurarak pizzanın geleceğine inanıyor. Anneciğim ne yapıyorsun burada?
Pizzacıyı bekliyorum anne.
Pizzacıyım bekliyorsun. Kızım,
Ben pizza.
iyi misin sen? Hayal kurarak pizzacının buraya geleceğini mi düşünüyorsun?
Biliyorum. Niye anne? Hayır, pizza gelecek.
Pizza gelecek anneciğim.
Sihirle gelecek.
Sihirle pizzanın geleceğini mi inanıyorsun? Hokus pokus piz... Olmaz. Gerçekten olmaz. Bir şey söyleyeceğim. Ne oldu? Aa, yırtılmış bu. Buradan küçük bir patates çıkmış. Ya ben çok seviyordum senin bu ev botlarını. Neyse çıkartırız, yapacak bir şey yok. Atarız. Sonra yenisini alırız.
Aferin, bana her yeri yırtıyorsun.
Her yeri yırtılana kadar giyeceğim mi diyorsun?
Evet.
Senin şu bir şeyleri atarken ki yaşadığın korkuya hayranım. Gerçekten hayranım.
Hatta senin eşyalarını bile atarken.
Evet, kendime mesela bir şeyleri oluyor. Atıyorum öyle küçülüyor, eskiyor falan filan. Rüya böyle ağlıyor, duygusallaşıyor. Anne bunu atma, ben bunu çok seviyordum. Kızım sen giymedin, giymiyorsun, ben giyiyorum diyorum. Gene de anne atma, ne olur atma.
Aa, polis servisi geldi.
Pizzacı bekliyorduk, polis geldi. Aa gerçekten polis geldi. <gasps> Bizim binada olay mı var acaba?
Yok, gitti.
Geri gittim. Pizzacı mı bekliyorsun sen şimdi? Peki bir şey söyleyeceğim.
Pizza geliyor.
Pizzacı mı geliyor? Yok anneciğim, pizzacı falan beni kandırmaya çalışma. Bir şey söyleyeceğim. Pizzacının gelmesi için sipariş verilmesi gerekmez mi? Gerekir. Verilmez diyor. Gerekir anneciğim, gerekir. O yüzden pizzacı falan gelmeyecek. Boşuna burada cam kuşuları olarak beklemeyin.
Gelecek çünkü.
Haydi içeri.
Hayır.
Aa, hayır diyor. Rüzgar sen gel anneciğim, hadi girelim biz içeri gel.
Hayır.
O da hayır diyor. Peki siz bilirsiniz. Peki bir şey söyleyeceğim. Neli pizzanın geleceğine sihirli düşünüyorsunuz? Düşünce gücüyle neli pizza getireceksiniz bize? Düşün bakın.
Kaşarlı
Evet.
ve
Yok anneciğim, Efe orada. Sucuklu mu?
sucuk.
Sucuk. Kaşar sucuk mu istiyorsun sen? Sen neli istiyorsun Tori?
Ve sosis de. Pizza.
Sen neli pizza istiyorsun?
Sosis de.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Neli seviyorum en çok.
Anne,
Zeytinli. Böyle zeytin, domates, ben tost gibi seviyormuş.
benim de en sevmediğim, benim de en sevmediğim zeytin.
Gerçekten mi?
Geldi pizzacı geldi pizzacı.
Aa. Nasıl pizzacı geldi ya? Aa. Gerçekten gelmiş olabilir mi?
Yes, yes, yes.
Buyurun. Pizza mı getirdiniz?
<laughs> Söyledim sana.
Pizza mı? Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim bir dakika ya. Pizzaları alalım tamam ama nasıl söylediniz siz bu pizzayı?
Sihirle.
Sihirle pizza mı siparişi verdin? Kızım sen beni korkutuyorsun. Rüzgar neler oluyor burada?
Şaka şaka.
Ne yaptınız?
Babamla beraber.
İşbirliği mi yaptınız babanla? Ben yemek yapmışsın. Niye bu pizza söylendi? Hadi alın. Hadi bir saniye geliyorum. Getireceğim size hemen parayı getiriyorum. Kusura bakmayın.
Aç.
Dur dur abiye parayı verelim pizzaları alalım tamam mı? Bekle bir dakika.